Magandalık kısaca toplumsal değerlerimiz, inançlarımız, sosyal yaşamımız açısından rastladığımızda, karşılaştığımızda bizi rahatsız eden kaba saba davranışlar, görgüsüzlükler olarak tanımlanıyor. Buna çeşitli mahfillerde, trafikte, sosyal yaşamda, restoranlarda, maçlarda, asker uğurlamalarında, düğünlerde, çeşitli şekillerde rastlıyoruz. Eskisi gibi magandalık sadece erkeksi bir davranış değil. Şimdi kadınlar da çok rahat magandalık yapabiliyor ve karşılaşabiliyoruz. Yalnız bir hususun altını çizmiştik. Herkes maganda değil bu toplumda. Zaten bugün konuşacağımız konunun merkezi de burası. Madem bu ülkede magandalık yapmayanlar, karşısındaki insanların hakkına, hukukuna riayet edenler, kendi özgürlüğünün bir başkasının özgürlüğünün sınırlarıyla sınırlı olduğunu unutmayanlar, toplumsal yaşam içerisinde, kalabalıklarda, toplu taşıma araçlarında, restoranlarda, kafelerde, herhangi bir yerde, trafikte, insanların genellikle topluca bulundukları yerlerde hal ve hareketlerine dikkat edenler, çok çok yüksek sesle konuşmayanlar, trafikte dışarıya izmarit, çöp, kağıt, peçete atmayanlar, slalom yapmayanlar, kornaya basarak ısrarla sizi taciz etmeyenler, çok sayıda böyle hassas ve maganda olmayan, magandalık olarak nitelendirebileceğimiz davranışlardan ısrarla kaçınan, bu konuda hassasiyet gösteren insanımız var. Madem var, yapanlar da bu toplumun çocukları, bu toplumun insanları, bu toplumun ailelerinden yetişmişler. O zaman bu işe neresinden bakmamız gerekiyor? Şöyle, geçmişte çocukluğumuzdan itibaren bize yüklenen bazı kalıplar bizim öz benliğimizi, varlığımızı etkiliyor, bilinçaltımıza çeşitli olumsuz kalıplar olarak yerleşiyor. Daha sonra bu kalıpları toplum yaşamı içerisinde bazı ortamlarda sergileyebildiğimiz davranışlara dönüşüyor veya bu davranışlardan kaçınmamamıza yol açıyor. Kaçınanlar olumlu kalıplarla büyüyenler, kaçınmayanlar ve bu davranışları rahatlıkla sergileyebilenler çocukluklarından itibaren öz benliklerinde eksiklikler olanlar, hazımsız olarak yetiştirilen çocuklar, öz saygıdan yoksun olarak yetiştirilen çocuklar, hani ilkokulda veya sokakta oynayan çocuklar eve geldiğinde işte şöyle şöyle bir kavga oldu dediğinde bazı anneler babalar onlara sen de kırdın değil mi kafasını diyor dediler. Sonra benim çocuğumun falandan ne eksiği var dediler. İşte falanca yapıyorsa sen de yap dediler. Veyahut da çocuklarına bağırıp çağırdılar, baskıladılar.
Onun öne çıkmasını, kendini ifade etmesini, benliğini fark etmesini engellediler. Bütün bunlar neyi etkiledi? Bizim öz benliğimizi etkiledi. Öz benliğimizi oluşturan çeşitli davranışlarımızı, duygularımızı etkiledi. Sonra ne oldu? Gene argo söyleyelim. Bıldırki hurmalar önümüze bizi tırmalayan davranışlar olarak çıktı. Şimdi bundan şikayet etmenin, yani niye böyle oldu, niye böyle oluyor, niye bu kadınlar böyle yapıyor, niye bu erkekler böyle yapıyor, niye bu çocuklar böyle yapıyor, niye ısrarla kendini kabul ettirmeye çalışıyor, kendini bazı davranışlarla onaylatmaya çalışıyor, niye bu lüksün, ihtişamın şımarıklığını her vesileyle sergiliyor? Niye bir insan hiç gerekmediği halde gittiği yerde ben falancayım, ben filancayım, benim makamım bu, mevkim bu diyebiliyor? Veyahut da bir insan nasıl toplumun tamamının kullandığı bir yola, kaldırıma, herhangi bir mekana, parka, piknik yerine bütün çöplerini atabiliyor? En lüks sitede oturanlardan bile bazıları yukarı katta içtiği sigaranın izmaritini aşağı atabiliyor. Bunları nereden biliyorsunuz diyeceksiniz. Yani ben birçok arkadaşımı, birçok dostumu, aileyi ziyaret ediyorum. Asansöre biniyorsunuz. Ankara'nın, ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'nın en lüks sitelerinde bile şöyle uyarılara rastlayabiliyoruz. İşte bina sakinlerinin dikkatine, lütfen izmaritlerinizi yere atmayın. Lütfen köpeğinizi gezdirirken işte artıklarını toplayın, şikayet alıyoruz. Lütfen arabanızı çizilen çizgilerin içine park edin. Lütfen kapı önlerinde ayakkabı bırakmayın gibi uyarıları bütün lüks sitelerde bile okuyorum. Görüyorum. Siz de görüyorsunuz. Trafikte mesela arkanızda ısrarla sarı ışık yanar yanmaz trafik ışıklarında beklerken kornaya asılana dönüp bakıyorsunuz. Çok üst segment bir arabada oturan kerli ferli, doğrusu böyle ifade ediliyor, tam tas adamlar. Veyahut da bazı hal ve hareketlerini yadırgadığınız insanlara dönüp bakıyorsunuz. Gayet kibar, gayet nezih giyinmiş hanımefendiler, kadınlar. Toplumun içinde çocuğuna bağıran, çağıran, birbirine bağırıp çağıran insanlara dönüp bakıyorsunuz. Muhtemelen eğitimli, eğitimli diyorum, insanlar, okul okumuşlar, üniversite okumuşlar. Demek ki bu işin temelinde aile var, bu işin temelinde okul var, bu işin temelinde sokak var, bu işin temelinde yetişme tarzımız var, bu işin temelinde buldur ki hurmalar var.
Eğer siz Bıldırki hurmaları bugün önünüze sizi tırmalayan davranışlar olarak geldiğini yadırgıyorsanız bir şeyi yanlış yapıyorsunuz. Peki hep böyle şikayet mi edeceğiz? Hep olumsuzluklar üzerinde mi duracağız? Hayır. Bunların üzerinde durmayacağız. Bunların sebeplerini siz de biliyorsunuz aslında. Karşılaştığımızda ne yapacağız? Veya bundan sonra ne yapacağız? Asıl önemli olan bence burası. Biz yaptığımızda yadırgandığımız veya karşılaştığımızda yadırgadığımız davranışların azaltılmasını sağlamamız gerekiyor. Kendimizden başlayarak, ailemizden başlayarak, yetiştirdiğimiz çocuklardan başlayarak, yani bundan 10 sene sonra birisi gene benim gibi böyle karşınıza gelip Bıldırki hurmalar derse bunun bir anlamı yok. Ki biz öyle diyoruz. Yıllardır bu işin içindeyiz, insan yetiştiriyoruz, insanlarla beraber çalışıyoruz, iletişim alanında uzmanlaşıyoruz. Her şeyi bilmeye, bulmaya ve bulduklarımızı, bildiklerimizi faydalı olmak anlamında paylaşmaya çalışıyoruz. Olumsuzlukları azaltmaya, olumlulukları çoğaltmaya çalışıyoruz. Ama gene yıllar sonra karşınıza geçip geçmişte şöyle şöyle yaptığınız için bugün böyle böyle davranışlarla karşılaşıyoruz diyebiliyoruz. Bunu demememiz için bugünden tezi yok, şimdiden tezi yok. Çocuklarımızı gelecekte Bıldırki hurmalar dememek üzere, karşımıza bizi tırmalayan davranışlarla çıkmamalarını temin etmek üzere yetiştirmemiz gerekiyor. Ama nasıl? Bağırarak, çağırarak değil, baskılayarak değil, kişiliklerini ifade etmelerini engelleyerek değil. Onlara ısrarla şöyle yapma, böyle yapma, şurada durma, düşersin, batarsın, gerizekalı mısın, şapşal mısın, neden başaramadın, sakar mısın, bunu niye düşürdün, bunu niye kaldırdın? Sürekli çocuklarımızı böyle bir baskı altında yetiştirmeye çalışıyoruz. Böyle yetişen çocuk gelecekte kendini nasıl ifade edecek? Düğünde kurşun sıkacak, işte asker uğurlamasında konvoy yapacak, konvoyda slalom yapacak, çöpünü dışarı atacak, kendini ifade etmeye, kabul ettirmeye, onaylatmaya çalışacak. Sahip olduğu bazı imkanların şımarıklığını yaşamaya çalışacak ve bunu da bize magandalık olarak yaşatmaya çalışacak. Bundan başka bir yolu yok, bundan başka bir sonucu yok. O zaman sakin bir biçimde yeniden düşünüp neyi yanlış yapıyoruz? Çocuklarımızın özbenliğine neleri nakşediyoruz? Neleri bilinçaltlarına kalıp olarak olumsuz bir biçimde yerleştiriyoruz? Bunları psikiyatrlar, çocuk psikiyatrları, aile danışmanları, yaşam koçları, aile koçları, öğrenci koçları, çok değerli bilim insanları yazıyor, çiziyor, konuşuyor, anlatıyor.
Başka başka bize gereksiz zamanımızı çalan diziler, filmler, lüzumsuz şeyler izleyip vaktimizi harcamaktansa vaktimizi gelecekte bizi tırmalamayacak bugünkü hurmaların tadına ayırabiliriz. Böyle yaparsak gelecekte olumsuz davranışlar azalır. Magandalık yaparken veya böyle bir davranış sergilerken insan kendinde bir rahatsızlık hisseder. O rahatsızlığı hissettirmeden, o farkındalığı meydana getirmeden hiçbir davranışı düzeltemeyiz, magandalıkları da azaltamayız.